Sevgili balık burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 8-14 Ağustos haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili balıklar, haftaya Venüs-Plüto karşıtlığı ile başlıyorsunuz. Sizlerin 5 ve 11. evi etki alacak. Aşk hayatınız, ikili ilişkilerinizde manipülasyona, baskıcı tavırlara maruz kalabilir, kıskançlık temalarıyla ilişkide yorucu olabilirler. Aynı şekilde siz de karşınızdaki kişilere karşı baskıcı tavırlar sergileyebilirsiniz. Burada biraz daha kontrollü ilerlemenizde fayda olacaktır. Aksi takdirde tartışmalar, çatışmalar yaşanabilir. Aşk ve finansal konularınızla ilgili bakış açınız, fikirleriniz, düşünceleriniz değişebilir. Bir takım yeni kararlar alabilirsiniz. Çocukları olan balıklar, çocuklarınızla ilgili konular, ortak gündemler, ortak kararlar almanız da söz konusu olacaktır. 11 Ağustos'ta Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Sizlerin 6. evi etki alacak. İş ve kariyer hayatınız, günlük rutinleriniz ve sağlık konularınız ön planda olacak. Çok fazla çalışacağınız, temponuzu artıracağınız bir zaman dilimi. Yorulacaksınız balıklar ama emeklerinizin karşılığını başarı göstererek alabiliyor olacaksınız. Ekip çalışmaları, birlikte çalıştığınız insanlarla uyumu yakalayabileceğiniz güzel etkiler aktif. İşsiz balıklar varsa yeni bir iş bulabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili sıkıntı yaşadığınız durumlar varsa kontrollerinizi yaptırmanız yerinde olacaktır. İyileşme etkileri de gösterebilirsiniz. 12 Ağustos'ta Mars-Neptün 60'lığı mevcut. Araç alım satım konuları gündeminize gelebilir. Aracınızın tamirat, bakım, onarım işleriyle ilgilenebilirsiniz. Ayrıca seyahatler aktif. Bir takım seyahatler de gerçekleştirebilirsiniz. 12 Ağustos'ta Kova burcunun 19 derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. Sizlerin 12. evi etki alacak. 12. ev bildiğiniz gibi kapalı bir alan ve kontrol edemediğimiz bir alandır. İş hayatınızla ilgili bir kapanış, işinizle ilgili beklenmedik olumsuz gelişmeler, işten ayrılma, çalışma ortamınızla ilgili bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Ve bu doğrultuda farklı işlere yönelebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili bir takım sıkıntılar gündeme gelebilir. Gizli düşmanlıklar, laflar, sözler, dedikodular gündeme gelebilir. Bunlar biraz sizlerin canını sıkabilir. Kendinizi biraz gergin ve huzursuz hissedebilir. Çok fazla ön planda değil de geri planda kalarak inzivaya çekilmeyi tercih edebilirsiniz. İçe dönüş ve iç hesaplaşmaların yaşanabileceği bir süreç olacak sizler için diyebiliriz sevgili balıklar.
İnsanlardan kendinizi soyutlamanız, kafanızı dinlemeniz, enerji toplamanız sizlere iyi gelecektir. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili balıklar.